Vietnam çok güzelmiş bu arada.
Evet.
Hani Tayland'dan Mayland'dan biraz daha iyi diyorlar.
Ve evet ve çok ucuz. Çok ucuz. İnanılmaz ucuz yani.
Yani Tayland'la Filipinler bir de çok... Ya burada da varmış yine seks turizmi, öyle diyeyim. Ama nasıl? Daha iyiymiş yani burası. Daha kasaba hayatı, daha bilmem ne, daha hani daha kafana göre takılırsın.
Evet.
Özellikle Tayland'da başını yerler senin diyor yani.
Ama yani şimdi Vietnam'a gitmişken de Tayland'a da gidersin. Bali'ye de gidersin.
Hmm.
Yani ada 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 ülkelerini de gezersin yani oraya kadar gitmişken.
Ya gezilir. Gezilir tabii, neden gezilmesin?
Yani şimdi Afrika'ya gittin mesela. Yan yan yerlerini de gezersin yani.
Afrika abi ya.
Yakınında neresi varsa oraya da uğrarsın. Bu da yan yana var yani.
Ya şimdi mesela Afrika, Afrika bir koca bir kültür. Tamam bak hani işte Bali'dir, bilmem nedir falan filan. Burada da insanlar hala kültürlerini bir şekilde yaşatıyor, kültürel öğelerini. Ama şimdi Bali'ye gittiğinde Bali aslında as ya biraz internasyonel bir yer oldu.
Evet.
İşte uzaktan çalışanlar, daha gelir seviyesi veya standart olarak daha yüksek ülkelerde doğmuş olanlar oraya gidiyor.
Olanlar.
Tatilimi yaptım.
Tabii.
Oranın halkı da kölemsi bir şey olmuş artık.
Hem çalışıyor. Aynen.
O hale dönmüş. E Tayland'a bakarsan zaten çok kötü. Tayland'a bir gün gidersek ben sinir krizi geçiririm. Gerçekten sinir krizi geçiririm.
Kötü canım, Tayland kötü. Yani çok bize göre gelmiyor orası.
Ya bir bar basarım orada. Hakikaten öyle geliyor bana. Bar basarım. Oradaki bütün orospuları kurtarırım falan. O Kadir İnanır moduna bağlarım ben orada. Çok kötü.
Orada Ladyboy'lar var birader işte.
Ama o Ladyboy'lar nasıl oluyor biliyor musun? Ben bir şey izledim. Patara mıydı? Pattaya mıydı?
Pattaya.
O sokakta ortada böyle seyyar bilmem ne ekmek satıyorlar işte falan.
Tamam.
Orada çalışan çocuğun kardeşi karşı barda Ladyboy.
Aynen.
Çok normal. Çok normal. O aileye herkes ekmek getiriyor, ben bunu yapıyorum, o onu yapıyor diyor.
Aynen.
Yani sen Tayland'da doğan bir erkek olduğun zaman yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş ihtimalle ileride ladyboy olacaksın. Bu senin bir iş kolun.
Evet evet. Kültürel bir şey bu.
Kültürel olarak yani
Aynen.
Aynen.
bunu, peki bunda bu Batılılar bu Tayland'a gitmeden böyle bir şey mi vardı burada?
Hmm, bilmiyorum, yoktur herhalde.
Yok abi.
Ama e, Kamboçya'da mı öyle bir yerde e, böyle kültür olarak olduğunu biliyorum yani.
Ona bir şey demiyorum ama
İşte iki çocuktan işte öyle öyle bir şey duydum yani. Tam emin değilim tabii ki de.
ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar tamamıyla gelir açısından bunu yapıyor. Çünkü ona mecbur etmişler giden askerler.
Gel oğlum. Ee, kaç para kazandın bugün? Kaç para kazandın?
Olacak iş değil ya.
Bin lira. Bugün işler çok kötüydü.
Mesela şeye bakıyorlar. Adam tek tek soruyor. Bu barın sahibi nereli? Fransız. Bu barın sahibi nereli? İngiliz. Bu barın sahibi nereli? Yine Fransız.
Aynen. Sömürge.
Abi siz kendi ülkenizde insan haklarından geçilmiyor amına koyayım.
Aynen. Milleti sömürüyorlar.
Gidip dünyanın bir ucundaki ülkeyi kendiniz için çok affedersiniz ama kerhane haline getiriyorsunuz. Bu benim kabul edeme, insani olarak kabul edemediğim bir şey ya. Yapılmaz bu yani. Yapma amaçları ne abi? Ya gerçekten çok sapkın bir düşünceyle yapılabilir ve bu nasıl bu kadar
Popüler oldu.
popüler oluyor, herkes normalleştiriyor. Ben bunu anlamıyorum.
Aynen.
Ya çok ayıp bir şey ya.
Bak ben mesela gitmek istediğim yerler e, konusunda baktığım zaman
Hı.
böyle çok böyle Tayland'da gitmek istiyorum gibi değilim yani. Eğer e, gidecek bir yer kalmazsa veya çok uygun bir bilet bulursam ancak gidebileceğim yer gibi geliyor bana.
Hmm.
Çünkü çok Tayland'da, Bali'de, Mali'de gözüm yok.
Hmm.
Ya gidilir, içerik açısından gidilir ama
Bak gidilir içerik açısından.
Aynen.
hayatımda görmem gereken dediğin gibi benim de yok Tayland mesela.
Aynen. Yani Nepal'i tercih ederim.
Evet.
Nepal istiyorum.
Nepal'i tercih ederim.
Ama Tayland'a da gidersek e, bir iki gün vay, herkesten de Muay Thai kampına birader.
Mesela aa bak seni tebrik ederim. Şeylerini izledim. Nasıl?
Bir yıl kalabiliyormuşum Muay Thai'nin parasını ödedim. elli bin baht ödediğin zaman bir yıl sana vize verebili- veriyorlarmış oturum gibi.
Hmm.
Muay Thai için geldim ben diye dersen
O Muay Thai vizesi diye bir şey var yani.
Muay Thai vizesi gibi bir şey veriyorlar. Aynen.
Şey yapmışlar, ufak bir stat gibi. Ring var ortada. Baya bunların maçları var. Gidiyorsun ediyorsun, bilet alıyorsun. Onu isterim mesela.
Acemiler, acemiler kendilerine mesela hiç sen hiç boksla alakan yok, kickboksla, Muay Thai ile alakan yok.
Hmm.
Sen kendine bir rakip bulursan beraber dövüşebiliyorsun.
Aynen.
Şey yapalım mı orada? Mesela bak Hasan Muay Thai'cilere benziyor vücut tipi olarak. Hasan on gün eğitim görecek. Muay Thai eğitimi abi.
Hı. Evet abi, muhteşem.
Ve sonunda bir maça çıkacak. Tabii kendi ayarında <laughs> biriyle yani.
Mustafa kendine
Şeyle de değil. Tayland Muay Thai şampiyonuyla da değil. Yani. Mesela çok acayip olur biliyor musun?
Çok isterim. Çok isterim valla.
Anıya bak ya. Ne güzel anı
aynen,
Çok çok
anasını satayım.
aynen,
isterim. Vallahi billahi.
Bir de şey gör. Pattaya'ya gittik. Burada kadınlar var böyle. Ladyboy musun?
aynen.
Bir video daha izledim.
Yemin ediyorum ağlayacaktım artık onda. Hakikaten sinirim şey oldu.
Hani onu söylemeden önce onu söylemeden önce bizim fikrimiz, ha onu söylemeyeyim ben gidersek hani dedim ya, e, oturup hani şey gibi çeviriyle beraber ne oldu ne bitiyor ne bayağı kültürünü mültürünü şeyini her şeyini ondan öğren.
Adam diyor ki sen ha okey okey. Evet evet. Evet. Çok güzel iş.
Muhteşem.
Çok güzel iş.
Aynen.
Aynen.
Bir adam orada işte herkese gidiyor. Lady boy musun yoksa kadın mısın falan filan. Kadın hacı yani ihtiyacı var ona böyle diyor. Vallahi diyor diyor. Kadınım diyor. Gel bak diyor göstereyim diyor. Vallahi kadınım diyor.
Aynen.
Bu Avrupalı da bir daha söylesene bir daha söyle. Abi siz ne zannediyorsunuz insanları ya? Ya bu kadar olmaz ya birader. Hani Avrupalı diyorum ama bu şu an hangi, dünyanın hangi ülkesinden gitse birisi öyle yapacak o insanlara.
Her yeri sömürüyor herifler. Evet, aynen öyle.
Ayıp ya.
Kültürü ona dönüştürdüler işte.
Ya bir ülkeyi bu hale getirebilir misin? Nasıl bir cüret bu ya?
Öyle.
Çok ayıp ya. Kınıyorum Tayland'ı.
Afrika'ya eee, gitmek bana daha şey geliyor.
Afrika'da güzel abi.
Daha Afrika taraftarıyım. Afrika'ya gitmek çok istiyorum. Eee, dediğim gibi Nepal'e gitmek çok isterim. Eee, o Everest'te tırmananları hem göreyim. Hem bakayım yine nasıl oluyor. Everest'te doğru bir bakalım mesela, bir temiz hava alalım. Ondan sonra
Bir oksijen girsin ya. <laughs> Bir mangal yapalım orada.
he, Güney Güney Amerika çok istiyorum.
Hmm, evet.
Ülke söylesene bana beş tane böyle. Ulan bunları görmeden ölmeyeyim mesela.
Vallahi birader e, ülke olarak şimdi ülke olarak söylersem şimdi Afrika kıtasını şey yapmış olurum. Es geçmiş olurum ama mesela Güney Amerika'ya gittiğim zaman da ben sana beş tane ülke sayamam.
Hmm. Söndürdüm bunu.
Orada Şili'si var, işte e, Kolombiya'sı var, bilmem nesi var.
Hmm.
Şimdi ben Kolombiya'ya gitmişken Şili'ye gitmeyeceğim mi? Veya işte ne bileyim e, Meksika'ya gitmeyeceğim mi?
Ya git yine git ama mesela bu ülkeleri mesela Mısır hakikaten benim bunlardan biriydi.
Aynen. Mısır kesinlikle şart.
Özellikle Kahire'sini çok istiyordum ben görmek hani o karışıklık şey hem acayip bir şey yani piramitler.
Sokak yemeklerini, fareleri, onları bunları geç kenara bırak Hindistan.
Kenara bırak Hindistan.
Yani tapınaklar şeyler yani gerçekten
Hindistan'da evet.
Ya okey olabilir.
çok.
Ama işte çok
Pakistan, Hindistan olur.
Evet.
Ee, şey olabilir.
O sahil olarak şey olarak Zanzibar olabilir.
Hmm,
Ee, Cape Town, Afrika, Cape Town olabilir.
hmm.
Ondan sonra e, Kolombiya olabilir. Medellin.
Güney Amerika'da ben de istiyorum bir tane yani böyle Brezilya veya Arjantin değil de daha böyle inkamsı bir yer olabilir yani.
Evet. Ha mesela
İstiyorum.
Meksikalılar, Meksikalılara bak hepsi Aztek.
Aztek evet. Şililer de öyle.
hmm,
Şili futbol takıma baktım zanne <laughs> Aztek takımı dedim bu anasını satayım.
Yani Meksika Meksikalıların direkt anlıyorsun zaten hani hani tam ikisi de e, Spanish, İspanyolca konuşuyor ama şeylerinde ya suratlar birbiriyle hep aynı yani.
Hı hı. Hı hı. Surat aynı. Aynı aynı. O kare surat var yani.
Aztek kavimi.
Evet evet.
Evet, kare surat. Evet.
çizgi filmlerde şu.
Var var benziyor ama ben bu İnka tapınakları var ya Machu Picchu.
Evet.
Hmm.
Çıkıyorum orayı istiyorum mesela. Mısır bunlardan biriydi.
Evet.
Afrika'da da hem hakikaten böyle yerlilerin olabileceği hem de böyle o şehir hayatını ama şehir derken bizim şehirlerimiz değil. Hakikaten oranın şehir hayatı, kasabamsı şey.
Evet.
Onu görebileceğim, jiple dolaşabileceğim böyle bir şey, yer istiyorum.
Tabii. Safari, Mafari. Çok acayip bir yer ya.
Ben bir de İran, İran ve ya böyle Ötüken olur, Taşkent olur.
Evet, evet, evet.
Öyle bir eski bir Türk yeri de görmek istiyorum. Çok garip şehirler.
Kesinlikle.
Ama İran'ı kesinlikle istiyorum. İran, Moğolistanlarda olabilir yani.
Moğolistan e,
Ya böyle eski kültürel medeniyetlerin bıraktığı şeyler var ya.
Hı hı.
E, bir tapınak olabilir, bir şey olabilir.
e zaten Sri Lanka'da şeye e, Hindistan'a çok uzak değil yani.
O tarz yerleri. Hmm.
Bir kızcağız gitmiş oraya. Onu izleyelim mi ya?
Hmm.
Bu kızı tanıyorum ben. Bu kız da hep o bölgeleri geziyor.
Bak şurası Adem Tepesi dediği yer.
Hazreti Adem'in ayak izinin
Gel bak geriye bir tane fotoğraf var ya orada.
Şu mu?
Bir altta altta bak.
Ha aynen.
Orası. Adem'in ilk ayak bastığı yer olarak burası geçiyor.
Ya Adem'in ilk ayak bastığı yer Mezopotamya'dır. Bu yalan. Ama da garip bir yer yani.
Hazreti Adem'in
Garip bir oluşum.
Ya çok garip bir yer.
Oradan direkt öyle tektonik olarak bir tane şeyin çıkması acayip yani.
Aynen. Ve bayağı yüksek bir şey. Asansör falan yapmışlar ona.
Şu kızcağızı bir bakalım ya ne yapmışlar diye.
Hazreti Adem'in ayak izinin buzlu inanın. Bugün
Oğlum ne güzel yer ya. Hani bir turist olarak gittiğinde burayı deneyimlemek, bu şeyleri görebilmek, farklı bir yerde olduğunu hissedebilmek insanda farklı bir kilit açıyor.
Evet.
Evet evet kesinlikle açıyor.
Açıyor.
Yani kişisel bir gelişim olarak açıyor yani anladın mı o tecrübe?
Evet. Mesela benim bir evladım yok hala. Yani bir evladım olursa maddi durumum da buna müsaade ederse Ya hakikaten onun da küçüklüğünden itibaren böyle farklı endemik bitkilerin olduğu, farklı evlerin olduğu, farklı bir yer gibi hissedebileceği birkaç yere gitmek isterim. Ufaklığında açılsın o.
Aynen.
Müslümanlar için,
İşte
İster ya.
Hristiyanlar için, Budistler ve Hindular için çok önemli bir yer tutan Sri Lanka'nın belki de
ben e, annemle babamı da çok istiyorum götüreyim.
Hmm.
Mesela.
Nereye?
Ya herhangi bir yere bir çıksınlar dışarıya nasip olursa.
Hmm. Var mı akıllarında ikisinin de böyle, ikisinde bir?
Yok, babam istemez gitmek bir yere istemez. Beni Urla'ya götür der, Çeşme'ye götür der. Ee, en çok Urla'yı sever.
Hmm.
Bo en fazla der Bodrum'a gidelim, Antalya'ya gidelim der yani.
Yani o güvenli alanında.
Aynen. Ba- Çok şey yapmaz ama annem gelir mesela bak Kıbrıs'a getirdim annemi.
Hmm.
Ama babam gelmez.
Hmm.
Ama istiyorum çıksınlar bir yani. Bir görsünler.
Evet.
Görmek ama yaşlılıkta da hem zor hem o etkiyi yapmayabilir sana ya.
Zor.
Yapar.
Tabii canım.
Yapar mı diyorsun?
Bence yapar. Bence daha derin yapar.
Niye gelmedim diye mi bunca zaman?
Farklı ülke, farklı bir şey hissini.
Hayır hayır. Hayır daha yani yaşadığın bir yer daha uzun kaldın.
Dünyada neler varmış gibi.
Yani ya yaşında ve ya bence yaşla biraz daha bilinç de bilinç de değişiyor.
Hı hı.
Biraz daha bazılarında derinleşiyordur, bazılarında derinden, derinleşmiyordur ama
Bence daha da katılaşıyor ve tek düzeleşiyor yaşlılıkta.
sanmıyorum ya. Sanmıyorum. Ne kadar yaştan bahsediyoruz biz?
elli plus ya.
elli plus tamam. Ben de aynı şeyden bahsediyorum. Yani daha daha güzel deneyimleyebileceğine inanıyorum ben ona.
Hmm. Ya benim genelinde elli plus'larda gördüğüm şey hepsi hayatta bir e, bakış oluşturmuş hakikaten.
Şimdi e,
O bakışın dışındakileri tamamıyla reddetmeye başlıyor ve o sağlam ipim var bunu bırakmayayım gibi bir şey oluyor yani.
aynen.
Hmm.
Bu böyledir. Ya bunu mesela bizim yaşımızdaki birinden duyman çok zor. Ya şu şöyle, bu böyledir. Ama yaşlı birinden çok rahat duyarsın bunu. Bizim yaşımızdaki bir dinler yani.
Doğru doğru.
Ulan öyle mi lan acaba? O şüphe, o şey, o merak ölüyor bir yaştan sonra sanki ya.
Hmm. Hmm.
Tabii ki diri kalanlar var. Diri kaldığında bilgi oluyorsun zaten. O fark oluyor.
Hmm. Evet. Evet.
Ama mesela ben görüyorum e, millet yaşlıyken de geziyor. Ama gençkenki gibi tabii gezemiyor. <laughs> Ben bir fotoğraf gördüm. Venedik'te kayıktalar.
Uyuyorlar.
Karı koca uyuyorlar.
Evet.
Mesela işte her şey yaşında güzel.
Yani.
Gençken de gezmek gerekiyor.
Evet.
Bizim tabii ki ekonomik şartlar buna el vermeyebilir.
Hmm.
Ee, çoğu insanın vermeyebilir.
İnşallah verir ya. Her şey herkese verir inşallah. Nasip etsin yani.
Yani çünkü insanlar köyüne bile gidemeyebiliyor yani. Biletlerden, otobüs biletlerinden, uçak biletleri fiyatlarından dolayı.
Gerçekten zor ya.
Yani bir de yurt dışına nasıl gidecek adam?
Ya çok ucuz biletler var. Çok ucuza konaklayabilirsin. Ee, yemeğinden içmeyinden turistken de o sene de kısıp bir şeyler oldurabilirsin okey ama
Evet.
ya mesela şimdi açıkçası mesela eşimle düşünüyorum yurt dışına çıkacağız. Ya şimdi böyle bir tatil mi ya da ya biraz rahat edelim. Hakikaten sonuçta eşinle gidiyorsun, orayı görsün, burayı istediğini yesin içsin.
Tamam.
Bu istek var ya bunu köreltiyor işte ama yani maddi durum.
Şimdi şöyle, eee, senin bahsettiğin biraz daha parayı kısıtlı kullanabilmek, o bekar eee, kadın veya erkek için geçerli olabilir. Eee, yaşı genç olanlar için geçerli olabilir. Çadırla kalır, ekmeğini alır, işte çalışır, bir yerde karşılığında yatacak yer verirler falan filan ama bunu ailenle yapamazsın.
Hmm, yapanlar var öyle. Hmm.
Ailenle yapabilmen için paran olması gerekir. Gittiğin zaman bir yerde kalacaksın, sen çocuğunla, karınla bir yerde çalışamazsın ki orada.
Ya çalışmayı da bırak şimdi. Hadi diyelim kısıyorsunuz biraz. Mesela biz çıktık abi Mısır'da ulan şimdi ama mesela bir ara son günleri ulan biz yedik bu parayı oldu.
Hiç de umurumuzda değildi ya. Gitti para. Aynen.
Hani ne yapalım buradan kısalım şuradan bunu da yapamazsın ailenle.
Ailenle yapamazsın.
Şimdi gelecek karın diyecek hani ya şurada çok güzel e, Türkiye'de bulamayacağım bir şey yiyelim mi bunu?
Elbise var.
Ya da elbise alalım mı?
Aynen.
Alma diyemeyeceksin yani. Ne diyeceksin kadına?
Aynen.
Ya bilmiyorum.
O zor. Bak bizim son gün paramız kalmamasına rağmen umurumuzda değildi yani.
Ne uğraştırdı bizi o maaş. Ki çekebiliyormuşuz onu.
Aynen.
<laughs> Çok komik durum ya.
Change yaptıramadık mesela. Kaç gün change yaptıramadık parayı.
Çok komik durum ya. Anasını satayım ya.
Ha mesela biz şeyi bilmiyoruz. dokuz saatte gidildiğini bilmiyoruz.
Hmm.
Sina çölünü geçebil ge- geçmemiz gerektiğini bilmediğimiz halde gayet de umurumuzda değildi.
Sina çölünden geçtik ya.
Rahattık yani gene.
Değil mi canım? Rahatsın. Yani atlatabileceğini biliyorsun onu.
Aynen.
Bir kadınla daha zor bazı şeyleri atlatabilmek. Zor durumları atlatabilmek daha zor.
E, tabii ki yani şimdi e, eşim var yanında. Düşünsene o bizim bindiğimiz otobüste. Eşim var yanında, çocuğum var.
Yok canım.
Abi indiriyorlar seni.
He.
Silahlar var, bilmem ne var.
Yani böyle
Açın bagajları. Cart curt perdeleri kapatıyorlar. A- otobüs hızlı gidiyor.
uyuyamazsın. Ben hepsi kestireyim de, diyemezsin yani.
Uyuyamıyorsun. Tavuklar var. Soğan kokuyor. <laughs> Bilmem ne.
Sarımsak.
Sarımsak kokuyor.
İşte eee, o kadın mesela bize bulaştı orada.
Çok zor. Ya sigara paketine değil mi?
Sigara paketine bize bulaştı.
Benim sigaram bu. Benim sigara. Alsın Allah'ın belası ya.
Aynen. Yani
Ya bir sigara için yaptığın şeye bak.
rezillik mesela o adamın sakalı var diye <laughs> aldılar adamı.
Rezillik ya.
Adam gitti. Adam gelmedi geriye. Ne oldu o adama mesela?
Mesela ama işte bak hakikaten e, steril bir hanımefendi orada o şeye girer.
Evet.
Sakalı var şey adam terörist gibi anasını satayım.
Terörist gibi adam ve
Çünkü televizyonda gördüğü teröristten bir farkı yok onun.
yok ve aldılar adamı gittiler yani.
Ne yapacak? Neredeyim ben der al.
on beş dakika oldu, adam geri gelmedi mesela.
Eyvah.
Ya sen on beş dakika oldu geri gelmedi değil.
Çok.
Adamı aldılar. Adam gelmedi, ne oldu biliyor musun? Askeri araçla diğer otobüs durağına kadar getirdiler adamı.
Ya büyük ihtimalle bir, bir terör geçmişi vardı adamın yani.
Aynen.
Var.
Vardı çünkü bu adam bakıyor işi de benziyor ya. Bir sorgu sual falan filan bir şey de çıktıysa adamı tuttular.
Hmm.
Ki X-ray'den geçiyorsun kaç sefer. Sina çölüne bile X-ray koymuş adamlar. E şimdi güvenli bir bölgeye geçiyorsun adam e, Şarm El Şeyh'e geçiyorsun. Orası biraz daha güvenli.
Hmm.
Adamlar oraya geçene kadar <laughs> oraya geçene kadar güvenliğini, önlemini alıyor.
Şarmdayım.
Ama mesela içeride de çok sıkıntılı durum. Mesela adam ne yaptı? Uber'e biz Uber'le kavga ettiğimizde adam durdurdu bizi çıkmaz sokakta. Uyuşturucu içiyordu adam. İçer misiniz dedi.
Hmm.
Mesela.
Bir de dedi bana fazla para verin diyor.
Aynen fazla para veriyor.
Mesela bak şimdi bindik o taksiye. Adam para mara mara aldı bizi. Hala para diyor. Ben dedim hani amma stop ineceğiz falan filan. Kapıları kilitledi. Çat yaptı kapıya.
Aynen.
E şimdi ne yapacaksın orada yani?
Şimdi bir de o sokaklar mesela e, şey iç savaştan kalma her yer mermi izi, yıkık dökük, cart curt.
Tabii canım.
Yer asfalt yok, toprak yer misal.
Tam varoş.
Tam varoş ki ona rağmen biz adama dedik siktir lan dedik ödemeyeceğiz. Ama bizim burada yaşamış olduğumuz yerden kaynaklı da yani öyle çok da korkumuz olmadığı için steril biri olsa orada altına sıçar.
Steril bir tatil yapacak.
Tabii steril ama sen bilemezsin mesela fotoğrafta biz de gördük.
Gerçekten bak şeye, şeye bakacak.
Yer çok güzel. Bir de havuz mavuz yapmışlar şimdi geçen gördüm oraya.
Hmm.
O bize çikin çikin diyen çocuk.
Vallahi yine gidilir aslında ya. Biraz kuytu köşede kalıyor böyle daha Ön taraflarda kalsa
Belki şeyi görürüz, o kadını görürüz.
Ya biz ben fotoğraflarda gördüm.
enerji.
Fotoğraflarda oteli gördüm. Piramidin yanı otel.
Aslında piramidin yanı hakikaten ama yürüyüş yolu çok. Oradan çıkış yok.
Ama o diplere kadar giriyorsun. Ben dedim ulan dedim giderken bozuka mozuka atacaklar bize. Öyle bir sokak yani.
Abi gerildim ben orada. Oğlum gidiyoruz mu? Hasan diyor ki şurada. Ya Hasan gelmedik mi hala? Ya şuradan ileride, şuradan ileride, şurada ileride gitmedi ileride.
Ya,
Oraya gelene kadar biz ne badireler <laughs> atlattık. Yani nasıl bir şey?
aynen. Çok ilginç kültürler. Mesela ben orada çoğu insan sevmiyor. Ben çok sevdim mesela.
Tabii canım. Steril bir tatil yapmaktansa onu görmek deneyim abi ya.
Aynen. Daha daha iyi ya.
Bunu ailenle yapamazsın ama işte.
Deneyim ya. Ailenle yapamazsın.
Tabii. Ben mesela eşimle orada nasıl yürüyeceğim birader?
Araba kiralayacaksın hacı.
Ya da otelde kalacaksın.
Hiç çıkmayacağım.
Tamam mı? Hiç çıkmayacaksın. Turlarını da diyeceksin böyle böyle.
Buradan alsınlar bizi.
Alacaklar götürecekler. Tur geri gel yat. Öyle
Aynen.
Aynen.
sürekli gidip gel. O şekilde belki olabilir yani.
Ama bir o çarşıya girmeyeceğim mi bir şey? Mesela Kahire'nin merkezinde de bir çarşı varmış.
Tabii.
Pazar da kuruluyormuş. Biz oraya gidemedik.
Gidemedik ya ama
Ama mesela orada geziyor. Türk kadın görüyor bir vlogger.
evet.
Nasıl diyor burası? Çünkü çocuğuyla gelmiş kadın. Süper diyor. Bilmem ne diyor falan filan. Yani mesela ya ben de isterim mesela. Eşimin de onu görmesini <coughs> aslında isterim.
Evet.
Onu tatmasını.
Ya eşinle geldiğin zaman şeyde kalman lazım. Tahrir'de kalman lazım.
Hmm.
Tahrir'de e, asfalt yolu var, bilmem nesi var, daha modern.
O şey de kötü ama.
Tuvalet yok.
Tuvalet yok.
Uber çağıracaksın, kim olduğu belli değil gene.
Tabii, aynen. Ailem var, çocuğum var, bilmem ne.
Eşinlesin.
Otele ayarlattıracaksın. Var mı çalıştığınız bir çağırabilirim. Çalışıyorsunuz mu? Tanıyorsunuz mu diyeceksin.
Aynen.
Bana öyle saçma veya bana bir araba kirala diyeceksin.
Kesinlikle. Ya misal adamlar nasıl dönüyor, saçma sapan yerlerden dönüyor mesela. Gidiyor adam, sonra geri dönüyor. Sonra bir daha ileri gidiyor.
Hmm.
Ha, aynen aynen.
Mesela niye böyle bir şey yapıyor?
Ha çok dolanmalıydı değil mi o ya?
Ha, dolambaçlı gidiyor geliyor.
Ne saçma yoldu o ya.
Yani parayla alakalı bir şey değil. Para standart. İki yok.
Tiki huyu var herhalde. Hani bir gideyim. E, o ha.
Yolu öyle yapmışlar ya.
Yolu öyle yapmışlar.
Ha.
Yola adamlar barikat koymuş askerler.
Yılan yolu gibi giriyorum böyle falan filan.
Aynen.
Garip ya. Ama orada belki o Mısır Müzesi kuruluyordu ya ondan mı yolu kapattılar bir şey mi oldu? Bilmiyorum ama bir saçmalık vardı orada yani. Yani Mısır'da mesela araba kullanmış olacaksın.
Aynen.
Zor bir trafik.
Aynen.
Zor bir trafik. Bizim bu Buca'nın dolmuşlarını olmuşlarını bir tık yükselt öyle yani.
Abi bu, bu canın yanında orası.
Hasan Anlı tarafı işte.
Ya düşün, araba kullanıyorsun.
Değil, daha fena ya.
At arabaları geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor.
Aynen.
Yani sadece araba yolu değil.
Bir de standart
Değil değil. Zor.
Ne çıkacağı belli değil.
bir kural yok yani. Standart bir kural yok abi.
E Buca da öyle. O dolmuşları vallahi billahi yani çok zor bu caddede yani kullanmak.
Evet, zor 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 değil demiyorum da. Ama birader hani orası şey böyle gıda çarşısının çok sefil hali.
Evet.
Gıda çarşısında çünkü neyin nereden geleceği hiç belli.
Çok zor gıdada.
Forklift çıkıyor. E, tır geri geri geliyor. Oradan araba geliyor. Buradan bisiklet geliyor.
Bana çok zevkli geliyor ama gıdada ben sürmeyi şey Batuş'a gidiyoruz işte. Çok seviyorum hacı gıdada sürmeyi. Hep tetiktesin, hep şeydesin oradan oraya falan filan o hız ayarı çok güzel.
Aynen.
Bir araba kullandığını hissediyorsun yani.
Ya ben orada ka- kaç sene motor kullandım şimdi.
Evet.
Düşün yani. Orada ben kaza bela yapmadım. sekiz sene ben orada motor kullandım.
Yapabilirsin. Vallahi. Bir gün ben orada yapıyordum kaza. Kedi eziyordum. Birden atladı ama kedi de.
Hmm.
Arabadan mı kaçasın, kediden mi kaçasın, nereden kaçasın? Yani durdu araba Allah'tan.
Öyle.
Evet.
Biz Sina çölündeydik abi.
Sina çölü.
Etrafta arabanın tekerleği patlasa gideceğin bir yer yok.
Yok hiçbir şey yok. Ya Musa gibi kırk yıl <laughs> artık yürüyeceğiniz bir şekilde.
Aynen yürürsün mesela.
Tanrı da yok bıldırcın indirsin.
Işık yok, bir şey yok.
E bana indirmez herhalde. <laughs> Musa'ya özel.
<laughs> Işık yok, bir şey yok. Sıkıntılı. E bir de askeri geçitlerde on beş on altı yaşında çocuklar ellerinde keleşler bilmem neler.
Çok zor abi. Nedir o ya? Ne keleşi ya?
Abi adamlar aldı şeyi, herifi gitti.
Mesela çantanı koyuyorsun bir şeyle tahtadan bir masa yapmışlar.
Masanın üstüne.
Hani ya diyorsun hani açayım edeyim ciktir git diyor.
Aynen.
Bırak lan diyor. Hani bir şey mi koyacak, bir şey mi açacak, bir şey mi yapacak?
Tabii.
Onu da şey yapamıyorsun.
Sana
Ha. Orada bir şeyler koydular senin çantanın içine. Kapattılar. Tamam dediler, bir şey yok, devam. Bir sonraki birlikte bir açtılar. Senin çantandan çıktı.
penis var içeride.
Mesela
Takma penis var içeride.
Mesela yani sakat
bu nedir lan? Bu nedir diye sallıyor adam onu. Ya hakikaten yasaklı bir madde koydu. Ne yapacaksın?
ya da böyle yapıyor. Nereden sipariş ettin?
<laughs> Biz burada bulamıyoruz da buna el koysam olur mu diyor.
<laughs> Onlarda da biraz şey var ya.
Diyor ki bir şey söylemiyor sana. Bu nedir lan diyor şerefsiz, kapatıyor çantayı. Yürü git diyor buradan. Alıyor onu gidiyor tuvalete. <laughs>
<laughs> Böyle. Çok sikten konuştuk bugün.
Evet. Ya.